İsmim Nilgün Demirhan, Turizm ve Otel İşletmeciliği Program Danışmanıyım.
Hocam özetle bize bölümünüzden bahsedebilir misiniz?
Turizm ve Otel İşletmeciliği programı çağdaş, ülkesini seven, hizmet etmeyi seven, genel kültürü iyi olan öğrencilerimizin seçmesi gereken bölümlerden birisi. Ülkesini Türkiye'de ve yurt dışında çok iyi tanıtabilen ve özellikle yabancı dili çok iyi olan ya da yabancı dil öğrenmeyi seven kişilerin tercih etmesi gereken bölümlerden birisi.
Hocam peki bölüme gelecek olan öğrencilerin kişilik özellikleri, profili nasıl olmalı?
Bölüme gelecek olan öğrencilerimizin kişiliği, biraz önce de söylediğim gibi hizmet sektörüyüz biz, turizm ve otel işletmeciliği programı olarak. Onun için aktif, hizmet etmeyi seven, enerjik, insanlarla iletişimi iyi olan kişilerin tercih etmesi gereken bir bölüm.
Bölümümüzün zorlukları nelerdir hocam?
Bölümümüzün zorlukları, turizm ve otel işletmeciliği programı, yani turizm sektörü işin açıkçası çok hızlı, çok aktif bir canlı bir hayat. Hiçbir zaman gecesi gündüzü olmayan bir branş, bölüm. Onun için bu branşı seçmek isteyen öğrenciler başta yorulmayacak, yorulmaması gerekiyor. Çünkü sürekli iş başındalar, sürekli sahadalar. Zorluk olarak öğrencilerimiz bunu görebiliyor aslında. Ama yine diğer programlarda da bahsettiğim gibi eğer gönülden severek yapıyorsa bu işi zor olarak düşünmezler.
Peki hocam mezun olanların iş imkanları nelerdir bu sektörde?
Mezun olan öğrencilerimizin iş imkanı turizm ve otel işletmeciliği işletmelerinde, yine turizm ajanslarında, hava yolu işletmelerinde, yiyecek içecek servislerinde, daha sonra hava çeşitli ulaştırma şirketlerinin Turizm Bakanlığı'nda, kongre ve fuar alanlarında çok geniş alanlarda hizmet verebilirler.
Hocam son olarak gelecek öğrencilere mesajınız var mı?
Şöyle bir avantajımız var bizim program olarak. Çoğu derslerimiz bizim sektörden gelen hocalarımız tarafından veriliyor. Nedir bunlar? İşte Sheraton, Hilton, Dedeman, Mutfak Sanatları Akademisi. Çoğu hocalarımız uygulamalı bir alan olduğumuz için çoğu hocalarımız bu Firmalardan, yani otellerimizden gelen üst kademeden yönetici hocalarımız ve bunlarla birebir o havayı soluyarak dersleri görüyorlar. Ya da uygulamalı olarak mesela Mutfak Sanatları Akademisi'nden gelen hocalarımız sayesinde yiyecek içecek hizmetleri dersimizi gidip orada yaşıyorlar, birebir görüyorlar. Ne bileyim, otel işletmeciliği dersimizi gidip otellerin içerisinde görüyorlar. Yani sürekli aktifler, sürekli uygulama alanındalar, sürekli sahadalar ve öğrencilerimize şöyle bir tavsiyem var. Gelsinler, bizimle birlikte olsunlar ve daha eğitim hayatındayken turizm havasını solusunlar diyorum. Birebir bu ortamın içerisinde yaşayarak, görerek bu alanda uzmanlaşsınlar diyorum.